Şahsımı değil Milletimi bu hale getirenlere Hakkımı helal etmiyorum Beni Benim için lif lif yolsalar Cımbız cımbız Zehrelerimi koparsalar Sarayımı yaksalar Hanım hanımı Hanedanımı söktürseler Çoluğumu çocuğumu gözümün önünde Parçalasalar helal ederim de Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için Beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem. Allah, bu kaddes isimlerine kurban oldum Allah. Ya, ya Adi, bana Kızıl Sultan adını takan ve devrilmem için ellerinden geleni yapan Ermenileri şimdi beni devrenlere parçalasın. Bu cellatları da kim bilir kimlere parçalatacak. Adaletinle tecelli edersen hepimiz kül olur. Biz de acı. Resulünün, sevgilinin, kainatın efendisinin nurunu kaybeder gibi olduğu için bu hale gelen millete rahmetinle, fazlınla, lütfunla tecelli et. Ya kabir, Kundaktaki yavruyu gagasına almış kaçıran beş kuşunu düşürüp tek vakit farz namazı kaçırdığımı hatırlamıyorum. Ama tek vakit namazı olduğunu iddia eden nefsine kuvvet bulamıyorum. Huzurunda eriyeceğine kaskıdı kalıyorum. Ve duada ruh teslim edeceğine yatağımda kıvranıyorum. Sana kulluk göstermeyen bu kulunu affet Allah. Eğer bittimse Allah'ı o bir kere ve bir an yüzü suyu hürmetine kabul etti. Ya, ya Sübhan! Şu titrek elleri kıyamet gününde sana, sana. Ümmetim, ümmetim ümmetim diye yalvaracak olan Habibinin etiğinde şimdi milletim, milletim milletim diye dilenen bu ihtiyarın duasını geri çevirmiş. Çevir. Milletimi Ümmetimi. Evvela Maden mevzisiz bir ölümle yok etmeye götüren sahte kurtarıcılar ve sahte kurtuluşlardan kurtarın. Ve ona bir gün gerçek kurtarıcıları, gerçek kurtuluşu nasip et. Benim artık bu dünya gözüyle görebileceğim hiçbir saadet ümidim kalmadı. Bari felaketi olsun bana daha fazla gösterme Allah'ım. Ayakta duramaz haldeyim. Vaden de gün duracak Allah.